Merhaba, ben Cemre Turan, Mümin Gençoğlu bir ilkokulunda okuyorum. dört E sınıfındayım. Yapmaktan en çok hoşlandığım şey resim çizmek. Bize değer katan değerlerimiz projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Egemen Buğra Çubuk. Mümin Gençoğlu bir ilkokulu'nda okuyorum. dört E sınıfındayım. En çok etkilendiğim şey ise tasarım yapmaktır. Bize değer katan değerlenmiş projesinde olduğum için çok mutluyum ve çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Eylül. Mümin Gençoğlu bir ilkokulu'nda okuyorum. Dördüncü sınıfa gidiyorum. H şubesindeyim. Yapmaktan en çok zevk aldığım şey ise maceraya çıkmak, yeni yerler keşfetmek. Bize değer katan değerlerimiz projesinde olmaktan çok mutluyum. Yapacağımız etkinlikleri severek yapmaya da hazırım.
Merhaba, ben Ruslan Turan, Mümin Gençoğlu bir ilkokuluna gidiyorum. dört H sınıfındayım. En çok futbol oynamaktan hoşlanıyorum. Bize değer katan değerlerimiz projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Mehmet Ali Güneş. Mümin Gençoğlu bir İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. En sevdiğim şey hayvanlarla oynamaktır. Bize değer katan değerlerimiz projesinde olduğum için çok mutluyum ve çok heyecanlıyım.